Arven Roleplay'den herkese selamlar. Bugün V iki sürümünde sunucumuza eklenecek olan şirket sistemini tanıyacağım. Öncelikle şirket kur yazıyorsunuz. Belli bir bölgede olmanıza gerek yok. Moda, otomotiv, film ve oyun var. Ben oyun açacağım bir tane. Arven iki diye açayım. Ardından kurduktan sonra slash şirket yazıyoruz. Burada işte şirket adı falan filan. Kasadaki para arttıkça değeri de artıyor. Ayrıca sistem şu şekilde ilerliyor. Personel alıyorsunuz şirketinize. Her saatte hani oyunda oldukça burası bir artıyor. on kişi varsa on artıyor saat başı. Ama aktif olmaları gerekiyor. Ayrıca şirketinize araç ekleyebiliyorsunuz. Kasasına para yatırıp çekebiliyorsunuz. Ve bin üç yüz yirmi dört X P'ye ulaşınca buradan oyun çıkarabiliyorsunuz ve size elli ile yüz elli K arasında bir miktar veriyor. Tekrar bin üç yüz yirmi dört olduğunda yine çıkarabiliyorsunuz. Aynı şekilde böyle sistem ilerlemekte. Buradan ranklara göre maaş belirliyorsunuz. Hani adını ve maaşının tarzında. Buradan yeni personel ekleyerek ekleyebiliyorsunuz aynı şekilde. Uzaklaştırarak şöyle seçip uzaklaştırabiliyorsunuz. Buradan da rütbesini arttırıp azaltabiliyorsunuz aynı şekilde. Sistem bu şekilde ilerlemekte. Ee, ek bir sorusu olan olursa bana Discord'dan ulaşabilir. Herkese iyi roller dilerim.